12 Haziran seçimlerinde tek başına iktidar olmak için çalışmalarına devam eden Milliyetçi Hareket Partisi milletvekili adayları ve teşkilatı seçim gezilerine devam ediyor. Milliyetçi Hareket Partililer son olarak Hıdırşeyhler Köyü'nü ziyaret etti. Burada köy halkının büyük ilgisiyle karşılanan Milliyetçi Hareket Partisi milletvekili adayı Murat Yapıcı, köylülerin hayır dualarını aldı.
Seçimlerde desteklerinizi bekliyorum yenge. Bize sahip çıkın, evladınıza sahip çıkın. Partiyi martiyi bırakalım bu sefer. Oldu mu? Peki. Hadi hayırlı günleriniz olsun.
İkinci durak olarak Demirciler Köyü halkı ile buluşan Milliyetçi Hareket Partisi adayları ve teşkilatı burada da sevgi ve coşku ile karşılandı. Köyün girişinden itibaren asılan Milliyetçi Hareket Partisi bayrakları ve adayların afişleri bunun bir örneği olarak göründü. Köy halkına bir konuşma yapan Murat Yapıcı, biz Ankara'dan Bolu'yu değil, Bolu'dan Ankara'yı yöneteceğiz. Bu kader seçiminde karar anında bizlere güç verin dedi.
Aynı şekilde çiftçimizin mazotundan da ÖTV ve KDV kaldırılabilir. Dolayısıyla girdilerde ciddi anlamda azalma olur. İkincisi gübre fiyatları. Çiftçinin gübre fiyatlarının azalması, girdilerin azalması, üretimin artması anlamına gelir. Burada ciddi anlamda sübvansiyon yapılması gerekir. Devletin kaynaklarının kendi yandaşlarına aktarılacağına çiftçiye aktarılması, üretimin artması Türkiye'de devletin vergi kaybına falan da sebep olmaz. Özellikle doğacak artı değerden, yeni doğacak KDV ÖTV'lerden bu vergi kaybı zaten karşılanır. Üçüncü olarak yine çiftçiyle ilgili olarak tohum, sertifikalı tohum desteği yapılması gerekmektedir. Çiftçimizin özellikle İsrail tohumlarına bağımlı hale gelmesini önlemek açısından devlet özellikle bu konuda ciddi anlamda sübvansiyon, destek ve kararlılık göstermelidir. Milliyetçi Hareket Partisi bu konuda her köye bir köy mülki amiri statüsünde bir tarım, orman ve hayvancılıkla ilgili teknisyen veya mühendis kadrosu açarak oralara birer görevli göndermeyi taahhüt etmektedir. Buralara gönderilecek veteriner, orman mühendisi veya tarım ile ilgili teknisyen köyde bulunan büroda ikamet ederek tüm köydeki vatandaşlarımıza hem tarım konusunda danışmanlık yapacak, hem hayvancılık konusunda hem proje danışmanlığı, hem finansman danışmanlığı, hem üretim danışmanlığı, hem de pazarlama danışmanlığı yaparak sizin yanınızda size hizmet edecek. Yine veteriner ve orman konusunda sizlere yardımcı olacak.